Eğitim Sen'de protesto, Eğitim Sen Kayseri Şubesi değiştirilmek istenen eğitim sistemini protesto etti. Eğitim Sen Kayseri Şube Başkanı Sedat Ünsal yaptığı açıklamada on iki yıllık kesintisiz eğitim tartışmaları iddialarının aksine pedagojik değil ideolojiktir dedi.
Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndaki protestoda Eğitim Sen Kayseri Şube adına konuşma yapan Kayseri Şube Başkanı Sedat Ünsal, değiştirilmek istenen eğitim sisteminin pedagojik değil ideolojik olduğunu belirtti. Ünsal, on iki yıllık kesintili eğitim pedagojik değil ideolojik amaçlarla gündeme getirilmiştir. Bir süredir ülke gündemini meşgul eden on iki yıllık kesintisiz eğitim tartışmaları AK Parti hükümeti ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın iddialarının aksine pedagojik kaygılarla değil tamamen siyasal ideolojik ihtiyaçlar üzerinde hazırlanmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuştur dedi.
Bir süredir ülke gündemini meşgul eden zorunlu eğitim tartışmaları A K P hükümeti ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın iddialarının aksine pedagojik kaygılar, siyasal, ideolojik ihtiyaçlar üzerinden hazırlanmış ve T B M M'ye sunulmuştur.
Ünsal yasanın çocuk emeği sömürüsünü artırdığına dikkat çekerek yasa teklifinin alt komisyonda düzenlenen on ikinci maddesiyle çocuk emeği sömürüsünün önü sonuna kadar açılmaktadır. Bir önceki teklifte yer almayan bu düzenlemeye göre on çalışan olan bir işletmeye sınırsız stajyer meslek lisesi öğrencisi çalıştırma hakkı tanınmaktadır şeklinde konuştu.
Zorunlu eğitim on iki yıla çıkarılmamaktadır. Alt komisyonda son hali verilen yasa teklifinin onuncu maddesinde orta öğretim hizmetinin örgün ve yaygın öğrenim veren kurumların tümünü kapsadığı dile getirilmektedir. Bu düzenleme orta öğretimde yaygın öğrenimi içererek zorunlu eğitimi on iki yılla değil fiilen sekiz yılla sınırlandırmaktadır.
Basın açıklamasına C H P Kayseri Milletvekili Şevki Kulkuloğlu ve C H P Kayseri İl Başkanı Ayhan Gülsoy destek verdi. Program daha sonra Atatürkçü Düşünce Derneği üyesi gençlerin gençliğe hitabe okuması ile olaysız bir şekilde sona erdi.
Dahası yönetim başında bulunan böyleleri.
Dahası yönetim başında bulunan böyleleri.
Kısa bir süre önce olan genel kurul ile Büyük Birlik